Menzil komutanı araba bulacağına ortadan kayboldu. Ama emir kesin. Çaresiz bu gece yola çıkacak.
Efendim, menzil komutanı geliyor.
Çok şükür.
Sarhoş galiba.
Ne? İki gündür sizi arıyoruz. Neredeydiniz beyefendi? Görüyorum ki ayakta duracak halde değilsiniz.
Özür dilerim komutanım. İzninizle. altmış saattir at üstündeyim. Köyden köye dolaştım. Size yüz tane araba tedarik ettim. Yeteri kadar da testi, tulum, kırba. Arabalar pazar meydanına toplanıyorlar. Bu gece iç rahatlığıyla yola çıkabilirsiniz efendim.
Sert konuştuğum için kusura bakmayın. Siz ortadan kaybolunca biz de sanmıştık ki kapıya nöbetçi koyduk. Üstüne de bir şey oldu. Kimse gürültü etmesin.